Rüyada kırmızı görmek ne demektir? Rüyada kırmızı görmek, yakında romantik bir aşk yaşayacaksınız demektir. Kişinin rüyasında kırmızı görmesi, istenilen şeyin çok çabuk, tez zamanda gerçekleşeceğine işaret eder. Kırmızı, bazı tartışmalar yaşayacağınız anlamına da gelebilir. Rüyanızda kırmızı görmek, zengin, güzel ve görgüsü çok olan birisini gösterir. Kırmızının her tonu romantizme delalettir. Rüyada kırmızı renk görmek aşka ve sevdaya delalet eder. Yani en kısa sürede bununla ilgili bir durum yaşayacaksınız demektir. Rüyada görülen kırmızı giyecekler görgü ve beceri sahibi olmaktır. Eğer kırmızı yiyeceklerde ise devletten veya üst kademedeki yöneticilerden menfaat sağlamaya işarettir. Bir kişi rüyasında teninin kırmızı olduğunu görürse üzüntüden kurtulmasına delalet eder. Kırmızı renkli şeyler genel manada sağlıklı ve sağlam iradeli kimselere işarettir. Bir kişinin rüyasında kırmızı renk görmesi, o kişinin dindar oluşuna, temiz inançlı ve bedeninin sıhhatli oluşuna işaret etmektedir. Rüyada al renkler görmek, kırmızı renk görmek, kişinin işlerinin çok çabuk zamanda gerçekleşeceğini ve bir an evvel sonuca ulaşacağını gösterir. Rüyalarınız hayır olsun. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.